Aşk gündemi Türkiye'de bitmez, ünlü iseniz ve hızlı yaşıyorsanız hiç bitmez. Magazin dünyasında Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir arasındaki ilişki sürekli gündeme geliyor. Bir Ramazan Afra'dan ayrıldı, bir Afra Ramazan'dan ayrıldı tarzı haberler görüyoruz işte, size daha farklı bir iddia ile karşınıza geldi. Yalı Çapkını değil, adeta aşk üçgeni gibi dizi yahu. Hatta sizlere Afra ile Melih arasında bir ilişki olabileceğini bile ima edebilirim veya magazin habercileri etmişler bile. Ünlü çift Afra Saraçoğlu ve Mert Yazıcıoğlu'nun ilişkisinde sular durulmuyor. Son zamanlarda magazin dünyasını sarsan bir ayrılık haberinin ardından, şimdi ise bomba bir iddia gündemde. İkilinin ayrılığının sebebi, Mert'in Afra'nın yakın arkadaşlarıyla olan flörtöz tavırlarıymış. Sosyal medyada hızla yayılan bu iddiaya göre, Mert'in Afra'nın çevresindekilere karşı olan samimiyeti, ilişkilerine gölge düşürmüş. Bazı kaynaklar, Mert'in bu tavrının Afra'yı rahatsız ettiğini ve sonunda ayrılık kararını aldığını öne sürüyor. İkilinin yeniden barışması beklenirken, bu iddia herkesi şaşırttı. Özellikle, Afra ve Mert'in ödül törenindeki bir anı, bu iddiayı güçlendiriyor. Mert'in yanından geçen Dilan Çiçek Deniz'e bakışıp gülmesi, bu flörtöz tavırların belki de daha derin bir sorunun habercisi olduğunu düşündürüyor. Sosyal medyada bu konu hakkında yapılan yorumlar birbirini kovalıyor. Kimileri bu iddiayı çürüterek, ikilinin aşk dolu fotoğraflarını paylaşırken, bazıları da Mert'in tavırlarını eleştiriyor. Her ne olursa olsun, bu iddia magazin dünyasını adeta çalkaladı. Bakalım Afra Saraçoğlu ve Mert Yazıcıoğlu'nun ilişkisi, bu iddialara ne cevap verecek? Beğenileriniz harici yorumlarınızı bu konuda merak ediyoruz. Hadi beraber değerlendirelim değil mi?